Sevgili arkadaşlar, sıfır problemler kampına son hızla devam ediyoruz. Sayı problemlerine devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sorular biraz zorlaştı. Lütfen sabırlı olun. Sabırla, inatla bir soruyu gerekirse beş defa çözün arkadaşlar. Bakın siz sabırlı olursanız, istikrarlı olursanız bu işi başaracaksınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, sayı problemleri test dokuza geldik. Bu arada arkadaşlar bu kadar soru yazmama gerek yoktu. Ama gerçekten sizin iyiliğiniz için çok fazla test. Sadece sayı problemleriyle ilgili on bir tane test yazmışım. Eyvallah. İlk sorudan başlıyorum. Aylin'in üç bin T L'si olup her gün yüz elli T L'sini harcıyor. Burcu'nun altı yüz T L'si olup her gün iki yüz T L'sini biriktiriyor. Buna göre kaç gün sonra ikisinin paraları eşit olur? Bakalım. Aylin diye bir arkadaş varmış. Bir de Burcu diye bir arkadaşımız varmış. Neymiş peki bunlar? Vallahi diyor ki Aylin'in toplam üç bin T L'si var ve her gün yüz elli lira harcıyormuş arkadaşlar. Burcu'nun ise altı yüz lirası var. Her gün iki yüz elli lira biriktiriyor. Şimdi kaç gün sonra paraları eşit olur bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Kaç gün sonra? X gün sonra bu durum gerçekleşsin. Yani paraları eşit olsun. Şimdi Aylin'in üç bin T L'si var mı sevgili arkadaşlar? Evet. Her gün yüz elli lira harcıyor mu? Evet. X gün boyunca yüz elli çarpı X yüz elli X lira harcamaz mı? Bu kadar parası kalmaz mı X gün sonra? Evet. Burcu'nun altı yüz lirası var mıydı? Evet hocam. Her gün iki yüz elli lira biriktiriyor mu? Evet. Peki X günde X çarpı iki yüz elli, iki yüz elli X lira biriktirmez mi? Yani X gün sonra Burcu'nun parası da bu olmaz mı? Evet. X gün sonra paraları eşit olsun dedik. Bunları birbirine hemen eşitliyoruz. Sevgili arkadaşlar burada e, işlem yapalım. Şunu bu tarafa attım. iki yüz elli ile yüz ellinin toplamı dört yüz. Yani sol ta- sağ taraf dört yüz x oldu. Şunu da karşıya gönderdim. üç binden altı yüzü çıkarttım. iki bin dört yüz. Bu iki sıfırla şu iki sıfırı götürdüm. yirmi dördü dörde böldüm altı. Demek ki altı gün sonra paraları eşit olacak. Sağlamasını yapın arkadaşlar. Sağlamasını size bırakıyorum. İkinci soruya geldik. A okulunda bin beş yüz öğrenci, B okulunda bin öğrenci var. A okulunda her e, ay yetmiş beş öğrenci ayrılıyor. B okulunda ise her ay elli öğrenci kayıt oluyor. Buna göre kaç ay sonra A ve B okullarındaki öğrenci sayıları eşit olur? Arkadaşlar aynı tarz soru. Bakın A okulu, B okulu. A okulunda toplam bin beş yüz tane öğrenci varmış. B okulunda bin tane öğrenci var. Kaç ay sonra? Bakın kaç ay sonra iki okuldaki öğrenci sayısı eşit olur diyor ya. Bilmiyorum ki. Ben diyeceğim ki X ay sonra bu durum gerçekleşsin, yani eşit olsun. Şimdi düşünelim. A okulunda bin beş yüz tane öğrenci yok mu? Evet hocam. Her ay yetmiş beş öğrenci ayrılıyor. O zaman X ayda yetmiş beş X öğrenci ayrılmaz mı? Ve X ay sonra A okulunda bu kadar öğrenci kalmaz mı? Evet.
Bu neye eşit? B, X, yıl, X ay sonra B okulundaki öğrenci sayısına eşit. Şimdi B okulunda bin öğrenci vardı. Her ay elli öğrenci kayıt yaptırıyor. X ayda elli X öğrenci kayıt yaptırmaz mı? E, toplayın. X ay sonra B okulundaki öğrenci sayısı da bu olur arkadaşlar. Bunları eşitliyoruz. Şunu karşıya gönderdim. yetmiş beş ile ellinin toplamı yüz yirmi beş. Yani sağ taraf yüz yirmi beş X oldu. Sol taraf ise şunu buraya gönderdim. bin beş yüzden bini çıkarttım. beş yüz arkadaşlar. beş, bin, beş yüzü, e, yüz yirmi beşe bölse kaç olur sevgili arkadaşlar? <clears throat> Şöyle yirmi beşe bölün beş, yirmi beşe bölün yirmi dört olur değil mi? X eşittir dört olur. Gerçekten dört kere yüz yirmi beş beş yüz olur. Demek ki dört ay sonra bu gerçekleşecek. Cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, devam ki. Bir manav beş tanesini üç yüz T L'den aldığı kavunların dört tanesini üç bin T L'den satıyor. Ka-, e, manav kavunların satışından üç yüz T L kar elde ettiğine göre kaç kavun satmıştır? Şimdi arkadaşlar bakın, beş tane kavunu, beş tane kavunu üç yüz T L'ye alıyor. üç yüz T L'ye alıyor. O zaman bir tane kavunu, bir tane kavunu kaç liraya alır? üç yüzü beşe bölün. Hemen üç yüzü beşe bölüyorum. O da altmış mı olur? altı kere beş otuz, bir de sıfır. Bir altı kere altmış çarpı beş üç yüz, kalan sıfır. Demek ki bir tane kavun altmış T L'ye alıyor arkadaşlar. Ye alıyor. Var mı bir sıkıntı? Gerçekten arkadaşlar bir tane kavun altmış liraya almışsa beş kere altmış, beş tanesini üç yüz liraya almıştır. Yani bir tane kavunu arkadaşlar alış altmış T L'dir. Bunu artık biliyoruz. Ya arkadaşlar dört tane kavunu üç yüz T L'ye satmıştır. Hemen aynı şekilde yapıyorum. Tek tek yazmayacağım arkadaşlar. dört tane kavunu ne kadara satmış? üç yüz T L'ye satmış. Peki bir tane kavunu kaç liraya satar? üç yüzü hemen dörde bölüyorum. Şurada bölelim. üç yüzü dörde bölsem. yedi kere dört yirmi sekiz, çıkarttım iki, sıfır indirdim. beş kere yedi dört yirmi, kalan sıfır. Yani yetmiş beş T L arkadaşlar. Gerçekten bir kavunu yetmiş beş T L'ye satmışsa dört kere yetmiş beş, dört tanesini üç yüz T L'ye satar. Demek ki satış ise arkadaşlar, satış ise yetmiş beş T L'dir. Tabii burada arkadaşlar bir tane kavun için konuşuyoruz. Şimdi bir tane kavunda ne kadar kar elde ediyor onu bir hesaplayalım. Şuradan şuraya ne kadar kavun? Yani bir tane kavunu altmışa aldı, yetmiş beşe sattı. yetmiş beşten altmışa çıkarın, on beş T L karı var sevgili arkadaşlar. Öyle değil mi? O zaman demek ki şöyle yapalım. Ee, bir kavunu alıp sattığı zaman toplam on beş T L kar elde ediyor. Tamam mı? Bunu yetmiş beş demiş olabilir mi arkadaşlar? Özür diliyorum, on beş. Bir kavundan on beş lira kar elde ediyor. Bu adam toplam üç yüz lira kar elde etmiş.
üç yüz T L kar elde etmiş. Kaç kavun satmıştır diyor. E sevgili arkadaşlar bu bunun yirmi katı değil mi? yirmi kere bir yirmi. Yani bir kavundan on beş lira kar elde ediyorsa yirmi çarpı on beş üç yüz olur. Demek ki yirmi tane kavun satmıştır. Cevabımız Adana. Ya da üç yüzü on beşe bölün direkt. üç yüzü on beşe bölsek yirmi. Demek ki yirmi tane kavun. Gerçekten bir kavundan on beş lira kar ediyorsa yirmi kavundan yirmi çarpı on beş üç yüz lira kar ediyor. Yani sağlıyor. Devam ki. Bir otobüse seksen kişilik yolcu yapmaktadır. seksen kişi yolculuk yapmaktadır. Bir durakta otobüsten on iki erkek yolcu inip on iki kadın yolcu bindiğinde otobüsteki kadın ve erkek yolcu sayıları eşit oluyor. Başlangıçtaki erkek yolcu sayısı kaçtır? Hemen yazıyorum. Erkek, kadın. Tamam. Sevgili arkadaşlar, bu otobüste toplam kaç kişi var? seksen kişi var hocam. O zaman bu seksen kişiden x tanesi erkekse seksen eksi x tanesi de kadın değil mi? Evet hocam. Peki on iki erkek yolcu biniyormuş. Binsinler. on iki kadın yolcu da iniyormuş. İnsinler. O zaman erkeklerin sayısı x artı on iki olmaz mı? Evet. Kadınların sayısı ne olacak? Bundan on ikiyi çıkarın arkadaşlar. seksenden on ikiyi çıkarsak altmış sekiz mi? Evet. Yani altmış sekiz eksi x olur. Yani şundan şunu çıkarsak arkadaşlar altmış sekiz eksi x oldu. Ne oluyormuş? Erkek ve kadın sayısı eşit oluyormuş. Eyvallah, hoştur. Şöyle bu tarafa attın. X ile x'in toplamı iki x eşittir. on iki eksi on iki olarak göndersek altmış sekizden on ikiyi çıkarın arkadaşlar. elli altı mı? Eyvallah. Sevgili arkadaşlar elli altıyı ikiye bölsek yirmi sekiz. Demek ki x nedir? yirmi sekiz. Başlangıçta erkek yolcu sayısı kaçtır? X demişiz. yirmi sekiz. Cevabımız Bursa. Kadın yolcu sayısını bul, yoruma yazsana zahmet. Devam ki. Ali, Veli ve Deli'nin toplam üç bin T L'si var. Ali Veli'den beş yüz, Ali Veli'ye beş yüz T L veriyor. Veli de Deli'ye üç yüz T L veriyor. Son durumda üçünün paraları eşit olduğuna göre başlangıçta Veli'nin kaç lirası var diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi yazalım tek tek. Ali, Veli, bir de Deli diye üç tane güzel arkadaşımız var. Diyor ki üçünün paraları toplamı üç bin T L'dir. Şimdi bunu da unutmayın arkadaşlar. Üçünde toplam üç bin T L para var. Demiş ki Ali Veli'ye beş yüz T L veriyor. Veli de Deli'ye üç yüz T L veriyor. Bakın Ali Veli'ye ne kadar veriyor? beş yüz T L para veriyor. Veli de Deli'ye üç yüz T L para veriyor. Başlangıçta ne kadar paraları var bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın başlangıçta ne kadar paraları var bilmiyorum. Fakat son durumda bir şey söylemiş. Bu durumlar gerçekleştikten sonra son durumda üçünün paraları eşit oluyor. Bakın eşit çok önemli bir kelime. E arkadaşlar üçünde toplam para miktarı üç bin T L değil miydi? üç bin T L üç kişiye eşit olarak paylaştırdığımız zaman kişi başına bin T L düşüyor. Demek ki son durumda Ali'de de bin T L var, Veli'de de bin T L var, Deli'de de bin T L var. Çünkü başlangıçta üçünde toplam üç bin T L para vardı.
E arkadaşlar üçünde e, Ali Veli'ye verdi, Veli de Deli'ye verdi. Para miktarı değişti mi? Hayır. Sadece kişiler arasında para transferi oldu. Son durumda da toplam para miktarı üçünde üç bin T L'dir. E, üçündeki para miktarları eşit oluyorsa üç bini üç eşit parçaya böldüm. bin, bin, bin. Peki şimdi Deli'nin parası ne kadardı bilmiyorum ama Veli'den üç yüz lira aldıktan sonra bin T L'si kaldı. Peki Veli'de ne kadar para var? Ya da bunu direkt şöyle ilk önce cevabı bulayım, sonra bazı şeylerden bahsedeyim. Şimdi Veli'de arkadaşlar bakın Veli'nin parası başlangıçta V olsun, bilmiyorum. Tamam mı başlangıçta? Veli ne yapıyor? Ali'den beş yüz lira alıyor. Deli'ye de üç yüz lira veriyor. Ve Veli'nin son durumda ne kadar parası var? bin T L parası var. Veli'nin parasını soruyor ya, o yüzden Veli'ye gittim. Şimdi bunu hesaplayalım. V artı beş yüzden üç yüz çıkarın. iki yüz eşittir bin. Buradan V eşittir. Karşıya gönderin arkadaşlar. binden iki yüz çıkarın sekiz yüz. Demek ki Veli'nin başlangıçta sekiz yüz lirası var. Eyvallah. Mesela Deli'yi sorsaydı, Deli Veli'den üç yüz lira aldıktan sonra bin lirası oluyorsa o zaman binden üç yüzü çıkarın yedi yüz. Demek ki başlangıçta bunun yedi yüz lirası vardı. Ali'nin başlangıçta kaç lirası vardı? Bu yoruma yazsana zahmet. Devam ki. Abuzer ve Belengaz cevizlerini onar tanesini arkadaşlarına veriyor. Daha sonra Abuzer ve Belengaz kalan cevizlerini aralarında eşit olarak paylaşıyorlar. Abuzer'in başlangıçta otuz altı, son durumda yirmi cevizi olduğuna göre Belengaz'ın başlangıçta kaç cevizi var? Şimdi yazalım bunları arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızı yazalım. Abuzer, bir de Belengaz arkadaşlarımız var. Şimdi başlangıçta ne kadar paralar var bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Son durumda ne kadar paraları var bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi tek tek yazalım. Diyor ki Abuzer ve Belengaz cevizlerinin onar tanesini, her biri onar tane cevizini arkadaşına veriyor. Bakın şu son cümle, e, bakın e, daha sonra Abuzer ve Belengaz kalan cevizleri aralarında eşit olarak paylaşıyorlar. Yani son durumda her ikisindeki ceviz miktarları eşittir. E arkadaşlar soru kendisine ele verdi. Bakın Abuzer'in başlangıçta otuz altı, son durumda yirmi cevizi var. Abuzer'in başlangıçta otuz altı, son durumda yirmi cevizi var. E arkadaşlar en son Abuzer'le Belengaz kalan cevizleri eşit olarak paylaşmamışlar mıydı? Evet. Yani her ikisinde eşit miktarda ceviz yok mu? Evet. E, Abuzer'in son durumda yirmi cevizi kalmışsa ki öyle diyor. O zaman Belengaz'ın da son durumda kesinlikle yirmi cevizi var. Çünkü bunlar en son kalan cevizleri aralarında eşit olarak paylaşmışlardı arkadaşlar. Yani Abuzer'in son durumda yirmi cevizi varsa Belengaz'ın da son durumda yirmi cevizi var. Peki Belengaz'ın başlangıçta kaç cevizi var? Onu bizden soruyor zaten. Bunlar ne yapmışlardı sevgili arkadaşlar? Bunlar şunu yapmışlardı. Abuzer bakın bunda diyor. Abuzer on cevizini arkadaşına vermişti. Belengaz da on cevizini arkadaşına vermişti. Kalan cevizleri bu olmuştu. Yani şöyle düşünün. Ee, bunların toplam ceviz sayısı kaçtı arkadaşlar? otuz altı artı x'ti değil mi? X artı otuz altı. Ya da şöyle gidelim arkadaşlar.
Şurada toplam ceviz miktarı kaçtır? kırktır değil mi? Başlangıçta Abuzer ve Belengaz cevizlerinden onar tanesini arkadaşlarına vermişlerdi ya. on tane Belengaz, on tane Abuzer, yirmi tane ceviz eksildi. Dolayısıyla burası altmış olmak zorunda. Çünkü buradan buraya yirmi ceviz eksilmiş halini yazmışız. O zaman altmıştan otuz altıyı çıkarın yirmi dört. Cevabımız yirmi dört olacak. Hocam anlamadım. Biliyorum, bir daha anlatacağım. Şimdi şöyle düşün. Bak şöyle düşün. Abuzer'de ne kadar ceviz var? otuz altı. Belengaz'da ne kadar ceviz var? X. on tanesini Abuzer arkadaşına verdi. on tanesi, on tanesini de Belengaz arkadaşına verdi. Kalan ceviz budur. Her ikisinde toplam kalan ceviz miktarı. Bu neye eşittir? E, her ikisinde toplam kırk cevize miktarı kalmış. Bu ne eşittir? Eyvallah. Bunu da hesaplarsak sevgili arkadaşlar x eşittir. E, yirmi dört çıkar. Eyvallah, kafadan yaptım. Tamam. Zor düşünmeyin arkadaşlar. Vallahi bak zor düşünmeyin. Ben burayı hızlı bir şekilde bir daha anlatayım. So, Abuzer'in başlangıçta otuz altı, son durumda yirmi cevizi var. E son durumda her ikisi eşit olarak paylaşılmıştı cevizleri. Abuzer'in son durumda yirmi cevizi varsa Belengaz'ın da yirmi cevizi var. Eyvallah. E son durumda ikisinde toplam ceviz miktarı kırktır. yirmi yirmi daha kırk. Ba- Peki bunlar ne yapmıştı? Bunlar her biri e, Abuzer on tane, Belengaz da on tane cevizini vermişti. on on daha yirmi ceviz eksilmiş hali budur. yirmi ekle, demek ki başlangıçta altmış cevizleri vardı ikisinde toplam ceviz miktarı. Anladın mı? Çünkü altmış, yirmi, on, on daha yirmi çıkar, kırka düşüyor. Anlaştık? Şimdi ikisinde toplam altmıştır. E, altmıştan otuz altıya çıkarın, burayı bulursunuz. Ya da şu ikisinin toplamı altmış olmalı diye, diyebilirsiniz. Yani otuz altı ile x'in toplamı altmış ise karşıya gönderin. X eşittir altmıştan otuz altı çıkar yirmi dört. Tamam mı? Zor düşünme. elli öğrencinin bulunduğu bir servis otobüsünde beş erkek ve kız ve on beş e, erkek öğrenci inince geriye kalan kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katı olmaktadır. Buna göre başlangıçta servisteki kız öğrenci sayısı kaçtır? Yazalım. Kızların sayısı ve erkeklerin sayısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu soruda bakıyorum hemen. elli öğrenci var toplam. Kaç tane kız var bilmiyorum. X tane kız olsun. Geriye kaldı elli eksi x tane de erkek var. Çünkü toplam yolcu sayısı elli ya. elli öğrenciden x tanesi kızsa geriye kaldı elli eksi x tanesi de erkektir. beş kız ve on beş erkek öğrenci inecek. E, beş tane kızı indirelim arkadaşlar. on beş tane erkeği indirelim. Kızların sayısı x eksi beş oldu mu kalan kız sayısı? Kalan erkek sayısı da elli, bundan bunu çıkarırsa kaç olur arkadaşlar? elliden on beşi çıkarın otuz beş. Yani otuz beş eksi x olur. otuz beş eksi x olur. Bu ifadeden bunu çıkartırsak. Kalan kız sayısı budur. Kalan erkek sayısı da budur sevgili arkadaşlar. Peki ne demiş? Diyor ki son durumda kızların sayısı erkeklerin sayısının iki katı oluyor. Yani kızların sayısı budur arkadaşlar. Bu neye eşit oluyor? Erkeklerin sayısının iki katına eşit oluyor. Hesaplıyorum hemen.
Hesaplayalım. X eksi beş eşittir iki kere otuz beş yetmiş eksi iki x mi? Eyvallah. Karşıya gönderdim. üç x eşittir yetmiş beş. Buradan x eşittir yetmiş beşi üçe bölsek yirmi beş mi? Evet. X'i yirmi beş bulduk sevgili arkadaşlar. E, başlangıçta kız sayısına x demişiz. Demek ki başlangıçta kız sayısı yirmi beştir. Cevabımız Edirne. Aslı'nın kütüphanesinde bulunan roman, hikaye ve ders kitaplarının sayısıyla ilgili roman olmayan yirmi beş kitabı, hikaye olmayan kırk kitabı, ders kitabı olmayan otuz beş kitabı var. Aslı'nın kütüphanesindeki toplam kitap sayısı kaç arkadaşlar? Bakın böyle bir soru. Bakın bu, bu e, fasikülde, bu testte çözdüğüm soruların hepsi de çıkmış sorulara benzer sorulardır. Hocam böyle geliyor mu? Geliyor. Bu sene de gelebilir. Hangi sınava giriyorsanız girin. Şimdi roman, hikaye ve ders kitaplarından bahsedeceğiz değil mi arkadaşlar? Yazalım. Roman, hikaye, bir de ders kitaplarından bahsedeceğiz. Kaç tane roman kitabı var bilmiyoruz. A tane roman kitabı olsun, B tane hikaye kitabı olsun, C tane ders kitabı olsun sevgili arkadaşlar. Diyor ki Aslı'nın roman olmayan kitapların sayısı yirmi beştir. E arkadaşlar roman olmayan kitapları bunlar değil mi? Evet. Bakın roman olmayan kitapları B artı C'dir. Yani ne demek istiyor sevgili arkadaşlar? B ile C'nin toplamı yirmi beştir diyor. Roman olmayan kitaplarının sayısı. Tamam. Peki ne diyor? Hikaye olmayan kitapların sayısı kırktır. Hikayeyi çıkar. Hikaye olmayan kitapları A artı C'dir. Bunların toplam sayısı kaçmış? kırkmış. Eyvallah. Abi başka ne diyor? Ders kitabı olmayan otuz beş kitabı var. Ders kitaplarını çıkar. Ders kitabı olmayan kitapları hikaye ve romandır. Yani A artı B. Bunların toplam sayısı da otuz beştir. Aslı'nın kütüphanedeki kitap sayısı kaçtır? Yani Aslı'nın kita-, e, kitap sayısı bu değil mi arkadaşlar? A artı B artı C'yi sormuyorum bizden. Evet. Kütüphanedeki bütün kitap sayısı, yani roman, hikaye ve ders kitaplarının hepsinin sayısı. Benden neyi soruyormuş? A artı B artı C'yi soruyormuş. Sevgili arkadaşlar, denklemlerde görmüşüz bunu. Bunu taraf tarafa toplarsak iki A artı iki B artı iki C gelmez mi? Eyvallah. Peki yirmi beş ile otuz beşin toplamı altmış, kırk daha yüz oldu. İki ortak parantezini alsak A artı B artı C eşittir yüz oldu. yüzü ikiye bölsek elli. Demek ki A artı B artı C ellidir. Yani kısacası arkadaşlar bütün kitapların sayısı ellidir diyoruz. Böylelikle bu testi de bitirdik. Sevgili arkadaşlar bu sorularda başlangıçta zorlanabilirsiniz. Bakın bunu söyleye söyle gerçekten kendimi perişan ettim artık. Çünkü ben çıkmış sınav sorulara benzer sorular da yazdım. Sıfır problemlerde bu tarz soruları da görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu soruları gerçekten arkadaşlar anlamak için her şeyi yapın. İnanın ben kendimi perişan ediyorum anlaması için. Bakın videolar uzuyor, uzasın, e, uzasın istemiyorum. Ee, siz de lütfen elinizden gelen en iyisini yapın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.